Merhaba NovaVerse izleyicileri. Bugün sizlerle magazin dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel'in ayrılık sonrası yaşadıklarına yakından bakacağız. üç yıl süren bir ilişki sona erdi. Geriye kalan sessizlik, spekülasyonlar ve tuval başında geçen saatler. Hande Erçel'in aşk acısını nasıl atlatmaya çalıştığını, ihanet iddialarına neden sessiz kaldığını ve kendini nasıl sanata verdiğini konuşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve şimdi detaylara geçelim. Bir aşkın doğuşu ve bitişi. Türkiye'nin en güzel yüzlerinden biri, Hande Erçel. Ve Türkiye'nin en zengin ailelerinden birinin temsilcisi, Hakan Sabancı. İkili, üç yıl süren ilişkileri boyunca pek çok kez yurt dışında görüntülendi. Paris, Roma, Mikonos. Tatiller, özel davetler, romantik pozlar. Her şey dışarıdan mükemmel görünüyordu. Ta ki ayrılık haberleri gelene kadar. İlk işaret, Paris dönüşü havalimanında geldi. Hande yalnızdı ve Hakan neden yanında değildi? İş için gittim dedi ama bu cümle bir ayrılığın habercisi olabilir miydi? Kısa süre içinde tüm fotoğraflar silindi. Takipler bırakıldı. Ve böylece bir masal daha son buldu. Sessizliğin gücü. Ayrılık sonrası herkes konuştu. Gazeteciler soru sordu, sosyal medya yorumlara boğuldu. Ama Hande Erçel ne yaptı? Konuşmadı. Sadece şunu söyledi. Bu konuda konuşmayacağım. Zafer bayramınız kutlu olsun. İhanet mi vardı? Yoksa aile baskısı mı? Belki de sadece yollar ayrıldı. Ama bu sessizlik, olayın gizemini daha da büyüttü. Kulislerde neler konuşuluyor? Gel Konuşalım programında Ece Erken çarpıcı bir iddiada bulundu. Ayrılığın arkasında evlilik konusu vardı. Hande artık evlilik istiyordu. Hakan da sıcak bakıyordu ama araya Arzu Sabancı girdi. İddialara göre bu ilişkiye başından beri karşıydı. Bir annenin onayı gelmeyince ilişki ilerleyemedi. Ve bir paylaşım her şeyi alevlendirdi. Cehalet de uyku gibidir. Seni uyandıran kişiye ilk tepkin kızgınlıktır. Bu sözlerin kime olduğu belli değildi ama takipçiler doğrudan Hande'ye mesaj olduğunu düşündü. Hakan Sabancı'dan gelen mesajlar. Peki ayrılık sonrası Hakan Sabancı ne yaptı? Arkadaşlarıyla eğlenirken görüntülendi. Gülüyordu, neşeliydi. O gece sosyal medyada şu yorum çok yapıldı. Felekten bir gece çaldı. Bu görüntüler, acaba Hakan ayrılığı daha kolay mı atlattı, sorularını gündeme getirdi. Bazıları bu tavrı umursamazlık, bazıları ise güçlü kalmak olarak yorumladı.
Hande'nin kendini bulduğu yer, sanat. İşte videomuzun en dikkat çekici bölümü. Hande Erçel aşk acısını nasıl atlatıyor? Cevap, resim yaparak. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Geleneksel Türk Sanatları bölümünde eğitim alan Hande, üniversiteye geri döndü. Setlerden fırsat bulduğu her an, elinde kalem ve kağıt var. Karavan molalarında, boşluk anlarında. Hep çizim yapıyor. Bir dönem sergiye üç dokuma çalışmasıyla katılmıştı. Şimdi yeniden tuvalin başında. Bu sadece bir hobi değil. Aynı zamanda onun için bir terapi, bir kaçış, bir içsel konuşma yöntemi. Yeni bir sayfa, aşk ve gözyaşı. Hande sadece sanata değil, işine de yöneldi. A T V'de başlayacak olan yeni dizi, Aşk ve Gözyaşı. Bu projede Barış Arduç'la yeniden kamera karşısına geçiyor. İkilinin daha önce yakaladığı uyum, hayranları heyecanlandırmış durumda. Set temposu yoğun, enerji yüksek ama Hande'nin içindeki sessizlik hala orada. Belki de en çok bu sebeple bu projeye sıkı sıkıya sarıldı. Güçlü kadın duruşu. Sessiz ama üretken. Yalnız ama güçlü. Acı çekiyor ama bunu bir sanata dönüştürüyor. Hande Erçel'in bu süreçteki tavrı, birçok hayranı tarafından takdirle karşılandı. Konuşmuyor, çünkü söze gerek yok diyenler olduğu gibi. Bu sessizlik, arkasında çok şey gizliyor, diyenler de var. Ama ne olursa olsun, o şu anda bir şey yapıyor. Kendini iyileştiriyor. Peki sizce Hande Erçel bu süreci nasıl atlatıyor? Gerçekten ihanet mi var, yoksa her şey kendi doğal akışında mı bitti? Resimle gelen bu sessiz direniş sizce ne anlatıyor? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve NovaVerse kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda en güncel magazin gelişmeleriyle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.